Creative Cloud bir üyelik sistemi. Bununla Adobe Creative Suite içerisindeki tüm araçların yanı sıra Lightroom, Muse ve Edge gibi programlara da sahip olacaksınız. Tablet cihazlarda yayıncılık mı yapmak istiyorsunuz? Digital Publishing Suite Single Edition da Creative Cloud'un bir parçası. Kısaca masaüstü yayıncılık, grafik tasarım, iPhone ve iPad uygulamaları, video uygulamaları, web, H T M L beş gibi konularla ilgili dünyanın en iyi araçları her zaman elinizin altında olacak. Üstelik tüm bu programları ister Türkçe ister İngilizce olarak, ister Windows bilgisayarınızda isterseniz de Mac'inizle birlikte kullanabilirsiniz. Creative Cloud'la eğer isterseniz dosyalarınızı bulut ortamında depolayabilir, cihazlarınızla senkronize edebilir veya başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Örneğin paylaşmak istediğiniz dosyayı creative cloud nokta com adresine sürükleyin. Eğer bir Photoshop dosyasını sürükleyip bırakırsanız onun katmanlarını da kontrol edebilirsiniz. Ya da bir InDesign dosyasını sürükleyip onun sayfaları içerisinde sadece tarayıcınızı kullanarak gezinebilirsiniz. Bu dosyaları başkalarıyla paylaşıp onların da yorumlayabilmesini ya da indirebilmesini sağlayabilirsiniz. Creative Cloud'la yüz gigabayta varan depolama alanına sahip olacaksınız. Bu depolama alanına örneğin tablet cihazınızdaki Photoshop Touch uygulamasıyla ulaşabileceğiniz gibi masaüstü bilgisayarınızdaki bir klasörün otomatik olarak bu alanla senkronize olarak çalışmasını da sağlayabilirsiniz. Creative Cloud'daki Dreamweaver, Muse ya da Edge gibi programları kullanarak modern bir web sitesi mi tasarladınız? Bunu ve toplamda beş siteye kadar web sitelerinizi Creative Cloud'un bir parçası olan Business Catalyst'i kullanarak yayınlayabilirsiniz. Bir InDesign dosyasına kolayca interaktivite ve multimedya ögeler ekleyerek bunu bir iPad uygulamasına dönüştürebilirsiniz. Ama Creative Cloud'u asıl farklılaştıran şey her zaman bir adım önde olmanız. Adobe olarak herhangi bir aracı, teknolojiyi üretir üretmez Creative Cloud'un bir parçası haline getiriyoruz. Örneğin daha şimdiden Photoshop'a bir düzineden fazla yenilik ekledik. Üstelik bu yeni özellikleri, yeni teknolojileri kullanmak için Photoshop'un yeni sürümünün çıkmasını beklemenize gerek yok. Özellikleri üretir üretmez programların ve Creative Cloud'un bir parçası haline getiriyoruz. Hiçbir ek ücret ödemeden her programın en güncel sürümünü Creative Cloud'la birlikte kullanabilirsiniz. Hayallerinizi tasarıma dönüştürmek için Creative Cloud dünyanın en iyi araçlarını en güncel halleriyle ve benzersiz hizmetlerle birlikte sunuyor. Hiç vakit kaybetmeden ücretsiz deneme sürümünüzü kullanmaya başlayın.